Bugünkü videomuzda kırışıklıklara meydan okuyacağız. Cildimize kolajen takviyesi yapacağız ve cildimizi gençleştireceğiz. Kırışıklıkları gidereceğiz. Cildin renk tonunu eşitleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize merhabalar, ben Tülay. Bugün yine sizler için harika bir video hazırladım ve çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü o kadar güzel sonuçlar veriyor ki bu uygulama ve sizlerle bir an önce paylaşmak için heyecan yaşıyorum. Kavun kullanacağız. Kavunun cildimize inanılmaz faydaları var arkadaşlar. Daha öncesinde kavunun kabuğunu ve çekirdeklerini kullanarak yüzümüzdeki lekelerden kurtulmak için harika bir videomuz vardı. O videoyu da şuraya bir yere ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü o videodan o kadar güzel sonuçlar, geri dönüşler geldi ki sizlerin de faydalanmasını istiyorum. Bugün de kavunu kullanarak cildimizdeki kırışıklıklardan kurtulacağız, sarkmalardan kurtulacağız, renk eşitsizliğinden kurtulacağız ve cildimizi toparlayacağız arkadaşlar. 3 basit malzeme kullanacağız ve cildimize kolajen takviyesi yapacağız. Buz şeklinde de uygulayacağımız için cildimiz çok kısa sürede toparlanacak arkadaşlar. Buz küplerimizi hazırlamaya başlamadan önce videomu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum ve hemen kavundan buz küplerini nasıl yapıyoruz o aşamaya geçiyorum. Kavunun tamamen kabuğu kalacak şekilde içini temizleyip bir bardağın içine dolduruyoruz. Bir dilim kavun bizim için yeterli oluyor ve bir bardak ölçüsü kullanıyoruz. Bir bardağın içine bu şekilde kavunları doğruyorum. Doğradıktan sonra ikinci malzemem süt. Süt kullanacağım. Doğranmış kavunlarımın üzerine 3 yemek kaşığı da süt ilave ediyorum. Ve son malzemem buğday nişastası. Ve yüzümde bulunan kırışıklıkların aralarını doldurması için de 1 çay kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. Karıştırıcımın içine boşaltıyorum. Hepsi su kıvamına gelene kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Sonrasında buz kalıplarına dolduruyorum. Buz kalıbına doldurduktan sonra buzluğa bırakıyorum ve 3-4 saat kadar donmasını sağlıyorum. Ve 3-4 saat sonrasında buz haline geliyorlar. Peki nasıl kullanıyoruz? Bu uygulamayı akşamları yapıyoruz ve uygulama öncesinde mutlaka alerji testi yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tüm yüzümüze uyguluyoruz. Dolaptan bir adet buz alıyoruz ve 1 dakika kadar oda ısısında bekletiyoruz. Oda ısısında 1 dakika beklettikten sonra aşağıdan yukarı hareketlerle cildimize hafif dokunuşlarla masaj yaparak bir tane buzu uyguluyoruz. Uygularken bile cildimizde olan ferahlık çok güzel arkadaşlar. Çok güzel cildimizi ferahlatıyor ve uygulama esnasında da cildimizin nasıl sıkılaştığını hissediyoruz. Cildimizde o kadar güzel gerilmeler oluyor ki gençleştiğimizi o anda hissediyoruz arkadaşlar. En az 1 saat kadar cildimizde bekletiyoruz. 1 saat sonra da yüzümüzü yıkıyoruz. Eğer cildimizin neme ihtiyacı varsa cildimize nemlendirici sürebiliriz. Fakat kavun da çok iyi bir şekilde cildimizi nemlendiriyor.
Kısa bir sürede cildimizde bulunan kırışıklıklardan kurtuluyoruz. Kırışıklıklardan kurtulduğumuz gibi cildimizi kırışmaya karşı da koruyoruz arkadaşlar. Kılcal damarlı ve hassas ciltli arkadaşlar buz olarak uygulamıyorlar fakat yine bu uygulamadan faydalanabiliyorlar. Eritiyorlar bir tabağın içinde, soğuk bir şekilde yüzlerine o sıvıyla masaj yapıyorlar. Eğer cildinizde yoğun kırışıklıklar varsa bu uygulamayı her akşam yapabilirsiniz. Video ile alakalı unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.